Şimdi bilirsem 100 bin eklenecek, bilemezsem 150 bin eklenecek.
İşte evet, 200 bin liram var. Bilirsen 300 bin liramız olacak. Bilemezsen 50 bin lirayla ayrılacağız.
Seyirciye sormak istiyorum. Ne düşünüyorlar merak ettim. Seyirciye soracağım.
Seyirciye soralım mı?
Hani Joker'im kalmasın.
Onu da kullanalım diyorsun.
Aynen kullanayım yani.
Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Elinize bir tartı alıp tartılacak olsanız hangisinde daha hafif gelirdiniz? A. Merkür, B. Mars, C. Plüton, D. Ay ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. İlginç. %60'lık bir oranla C şıkkı dedi.
Manipüle mi ettim biraz?
%30'la D şıkkı dediler. Merkür'de %10'la A şıkkı olarak çıktı. B, B 0. Mars'ı K ile bile almamışlar.
Tabii. Yani insanlar Mars'ta yaşam arıyor ama olsun. Mutsuzum şu anda. Bir şey söyleyeyim. Hayata bir kere geliyorum. Ben risk alacağım ya.
Diyorsun.
C... Bir dakika. Hangisi daha oluruz? Tamam, yanlışsa en azından gitmek istediğim bir seyahati çıkartacak bir bütçem olur. Doğruysa da ne bileyim Fenerbahçe'ye kongresi falan olurum herhalde. Gelen parayla bakarız. Yani ne olursa olsun seçenekler bitmiyor. Ama şu anki para da güzel. Ne bileyim belki bir Güney Amerika'ya gitmek istiyordum gezmek için Peru'ya falan onu yapabilirim. Belki eğitimde kullanabilirim. C Plüton son kararım ya hadi. Yanlışsa da yanlış yapacak bir şey yok.
Karar karardır.
Lütfen doğru olsun yani.
Ay mı büyüktü, Plüton mu büyüktü?
Ay değil mi? <laughs> Of.
Evet.
Tabii uzaya ilgilenmek istiyorum. Tabii ki bilecektim o yüzden okey yani. Of çok <laughs> demek ki Joker kullanmadan da
Çok önümüzü açtı. Güzel.